Tokluk hissini arttıran yedi besin. Tokluk hissim çok kısa sürüyor ya da çabuk acıkıyorum diyenlerden misiniz? İşte size yediğinizde uzun süre tokluk hissi verecek yedi yiyecek. bir. Badem. Sadece bir avuç badem bile zengin bir antioksidan, E vitamini ve magnezyum kaynağıdır. Obezite Derneği'nin iki bin altı yılında yaptığı bir araştırma, bademin doygunluk duygusunu arttırdığını ve kilo yönetimine yardımcı olduğunu kanıtlamıştır. iki. Zencefil. Zencefil, zengin içeriğiyle yüzyıllar boyunca birçok kültürde şifa deposu olarak adlandırılmıştır. Son yıllarda yapılan araştırmalarsa zencefilin yeni bir yararını daha ortaya çıkardı. İştah kapatıcı. Metabolizma dergisinin yaptığı bir çalışmada kahvaltıda sıcak su eklenerek tüketilen iki gram zencefil tozunun iştahı önemli ölçüde azalttığı gözlemlendi. üç. Kırmızı biber. Fizyoloji ve Davranış dergisinin araştırması, acı biberin içinde bulunan kapsaisin bileşiğinin açlığı azaltmaya ve doygunluk hissini arttırmaya yardımcı olabildiğini gösterdi. Dahası bu bileşik ısı üretme fonksiyonu sayesinde yemekten sonra yakılan kalori miktarını da arttırıyor. dört. Kuru bakliyatlar. Fasulye, nohut, mercimek gibi kuru bakliyatlar lif ve bitki bazlı protein yüklüdürler. Yapılan bir araştırmada makarna ve ekmek gibi karbonhidrat yüklü yiyeceklere kıyasla bakliyat tüketen kişilerin tokluk hissini yüzde otuz bir daha fazla hissettiği kanıtlanmıştır. beş. Balık. Balık yüksek kaliteli proteinle yüklü bir besin olmanın yanı sıra omega üç yağ asitleri bakımından da oldukça zengin bir besindir. Yapılan bir araştırma balık, et ve tavuk proteinini karşılaştırarak tokluk üzerinde en çok etkisi olan proteinin balık etinde bulunduğunu kanıtlamıştır. altı. Yulaf. Bu listede yulaf görmek sizi pek de şaşırtmamıştır sanırım. Karbonhidrat oranı yüksek olsa da içindeki karbonhidrat türü sindirimi yavaşlatarak uzun süre tokluk hissetmenizi sağlar. Çünkü yulaf açlık hormonu olarak bilinen grelini baskılamada büyük rol oynar. yedi. Tofu peyniri. Zengin bir bitki bazlı protein kaynağı olan tofu peyniri asla sadece vejetaryenler için bir seçenek değildir. Çünkü tofu iştahı azalttığı ve tokluk hissi verdiği bilinen genistein bakımından zengin bir besin kaynağıdır. İşte bu yedi besini günlük beslenme rutininize eklediğinizde uzun süren tokluk duygusunu yaşamaya doyacaksınız. bir. Badem. iki. Zencefil. üç. Kırmızı biber. dört. Kuru bakliyatlar. beş. Balık. altı. Yulaf. yedi. Tofu peyniri.